Selamlar herkese. Yanımda son Türkiye şampiyonu Sarp var. Sarp, hoş geldin.
Hoş buldum.
Türkiye şampiyonu nasıl diye sorabilirsiniz. Geçtiğimiz zamanlarda GeoGuessr Türkiye Discord'unda bir turnuva düzenledik. Benim Twitch kanalımda yayınlandı. Yakında yenileri de gelecek. Onunla ilgili duyurular için de kanalı takip edin. Ben de kendisine demiştim, daha önce de konuşmuştuk. Kanalda video çekeriz işte. Şampiyon olursan daha da güzel olur falan. Öyle denk geldi. Guatemala'daymışız.
Aynen.
Neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahset. Oyunda nerelere kadar geldin biliyorum. Seviye olarak baya baya yukarılara çıkmışlığın var. Sıralama olarak nereleri gördün?
Val- Valla sıralama olarak Rank Duels'ta işte ilk iki yüz, ilk iki yüz yirmiye falan gelmiştim. Ondan sonra biraz düştük maalesef.
Olur olur.
Ama inşallah tekrar
Baba bounce back o bounce back. <laughs> Hiç konuşmamış ki.
tekrar toparlarız inşallah. Yani öyle umuyorum. Oyunu tam yani bir sene önce oynamaya başladım.
Benim beş K gözlerden kaçmasın bu arada.
Ee, Vallahi oradan güzel vurdun.
Sri Lanka.
Ee, evet bu arada Sri Lanka'dayız. Yani klasik bir hedge yapalım şöyle kuzey güney.
Ben yine başkent gireceğim. World Map büyük ihtimalle şu anda Team Duels oynadığımız için. Biraz daha muhabbeti kolay olsun diye böyle Team Duels girdik. Daha o yüzden rahat rakipler geliyor sanıyorum. Colombo'ymuş.
Yok, iyi vurdun.
Benim yine beş K.
<laughs> Yine beş K.
Yine beş K kazandık. Hemen seri bir tane daha.
İki turda bitti.
<laughs> İki turda yendik rakibi. Peki gerçek hayatta ne yapıyorsun? Biraz da ondan bahset. Seni tanıyalım Sarp.
Vallahi gerçek hayatta on birinci sınıf öğrencisiyim. Üniversite için biraz hazırlığa <laughs> başlamış bulunmaktayım.
Orada da inşallah bir iki yüzüncülük görürüz.
Yani onu inşallah inşallah. İşte boş zamanında da GeoGuessr'da kendimi geliştirmeye çalışıyorum ama yani boş zamanım olmayınca da malum ders çalışmak zorunlu hale geldi artık.
Evet. O mecbur ama geri dönüşün çok sert olur.
Aynen.
Genelde öyle oluyor. Sınavdan bir anda döndüğünde oyundaki yükseliş. Cagayan yazıyor bu arada.
Vallahi
Bir yerde Claveria Centro yedi diye bir şey buldum. Claveria buradaymış. Buraya tıklarsan beş K'mızı da atalım.
Veriyor, tamam.
Şurada bir şurası falan nereye?
Laveria. Aynen. Bu köprü bulamadım ya zamanında.
Ha?
Evet. <laughs> Güzel güzel bu.
<laughs>
Ha, iki tane varmış vay be.
Aa, ikinci Claveria. Bu arada Cagayan da hani Cagayan'ın yanındaki Claveria'nın olması da <laughs> inanılmaz.
Neyse. Olmaz ya. Toparlarız yine.
Yok ya, şimdi üç roundda bunları yeneriz biz ya. Singapur.
Yani Hong yok Singapur aynen Singapur'da öyle bazı araçların plakaları sarı oluyor. Öyle olması lazım.
Hani bu Singapur S G baslar da her yerde oluyor.
Chinatown gibi. <laughs>
Şu klasik böyle bu fontu falan yeşil tabela, ben şu an gösteriyorum, sen görmüyorsun.
Yani İngilizce yazı, İngilizce değil. Aynen.
Tam bir klasik world map konumu yani.
Aynen. Tamam.
Bilirseniz çok rahat, bilmeyen rakiplere yüksel, yükselirken kolay oluyor. Şimdi artık şöyle bir değişiklik oldu. Onunla ilgili yorumumu da merak ediyorum. Artık Master ve Şampiyonluk Ligi maçlarında artık bu World Map'te oynanmıyor. Community World'de oynanıyor. Ne dersin bu duruma? Sence daha mı iyi oldu? Ben daha iyi oldu görüşündeyim tabii ki.
Valla bence de daha iyi oldu. Ama sürekli A C W, sürekli A C W harita haritasında oynamak biraz sıkıyor. Harita de aynen bir değişiklik olma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum.
Çeşitlilik olabilir mi diyorsun?
Ama şey World Map'ten çok daha iyi bir harita. A Community World.
Kesinlikle öyle.
Yani O yüzden pek aynen göremedim.
Dona Bati'yi de kaçırmışız bu arada ya. Arıyorum onu.
Ee, yani <chuckles>
Dikkat ederken bize vuruyorlar bir de. Bunlar kim acaba ya? Kuruldum şimdi bak. <laughs>
Bak World Map'ten yani çok daha iyi bir harita, daha organize edilmiş bir harita. Yani bütün oyuncular için çok daha iyi bir seçenek. Ha, Barcelona galiba.
Ben de Valencia'ya gideyim.
Yani mimari falan bana öyle geldi. Basabilirsin.
Bir böyle bir Katalan Barcelona'dayız. Rakibim ben bu arada kim olduğuna bakacağım, cidden merak ettim.
Evet,
Rakibimizde İrlandalı Jerry D üç yüz altmış bin yüz dokuz elosu var. En azından daha çekişmeli bir oyun geçecek gibi duruyor.
aynen. Kolombiya'dayız.
Bir tane taksi bulalım.
Kolombiya
Taksinin üzerinde ne yazıyor?
taksi göremedim.
Bogota yazıyor.
Aynen. Direkt Bogota bas ya.
Karşıda bir şey var, aynen onu da Bogota yazıyor. Tamam, bazen bir taksi güvenilir olmuyor ama iki taksiye ben güvenirim.
Helal. Yani bir, bir kişi yeterlidir yani.
A Q varmış rakipte, ona da bakalım neymiş, kimmiş, ne değilmiş.
Zaten A Q.
E, bu da Champion Division'mış. İki tane Champion Division rakip var karşıda. Oynaması daha eğlenceli olacak bu oyun. Bayağı çekişmeli geçecek. Ama biz
Orada bir tane de hata yaptık orada Filipinler'de.
Filipinler, ben Cagayan'ı ama yani ben anlamadım nasıl bizim kont yazı buldum bir tane de.
Aynen. <chuckles> İtalya'dayız bu arada. Yani Cagliari.
Ne yazıyor? Montaggi Civili.
Cagliari şurada ya.
Cagliari yazısı mı buldum?
Yani emin olamam. Yani sen de Güney İtalya falan desen.
Tamam, ben de böyle gideyim.
Aynen.
Şöyle falan yapayım hatta daha da.
Cagliari yazısı biraz yani bilmiyorum. Herhalde Cagliari.
Öyledir öyledir. Baya zaten şey olarak da benziyor.
Yani
Yer olarak da bana benzer geldi. Rakip de benzer tahminler yaptı. İlk oyuna göre daha zor geçecek. Zaten ilk oyun çok saçma sapan bir.
evet, ilk oyun iki turda bitti maalesef.
İrlanda, İngiltere. İngiltere'deyiz herhalde.
Yok, Birleşik Krallık galiba.
Adalardan biri olmasın. Bir bakalım arabalara. Aynen şey, Man Adası'ndayız.
Isle of Man aynen.
Şöyle ben başkentine doğru gideyim. Little Switzerland.
Tamam. Ben de Ramsey'i basayım.
Bunun da adı ilginçmiş. Şöyle.
<chuckles>
Buraya doğru tıkladım. Peki oyuna yeni Almanya eklendi. Ben de bununla ilgili video çekmeyi düşünüyorum. Almanya seni heyecanlandırıyor mu? Almanya'nın bilmeyen arkadaşlara buradan söyleyelim. Almanya oyunda ikinci ikinci jenerasyon kamera olarak vardı. Kamera jenerasyonlarıyla ilgili video da yakında gelecek. Ona takipte kalın. Almanya şimdi Gen dört olarak yüklenmeye başladı.
Valla Almanya
Yani aynı bu şekilde kaliteli, yüksek bir şekilde. Ne dersin?
Almanya'nın birçok bölgesine artık Gen dört geldi. Yani daha temiz, daha kaliteli görüntü. Valla gözlerimiz açıldı diye çok iyi yorumlayayım.
<laughs> Gözler açıldı mı? Almanya bu arada yani inanılmaz iyi oldu bence. Çünkü çevresindeki ülkeler aynı dili konuşuyor. Çok benzer şeyler var.
Evet.
Sokak tabelalarından her şeyine. Ve çeşitlilik inanılmaz büyük bir ülke. O açıdan benim çok hoşuma gitti gelmesi yani.
Evet yani region, region guess yapmak e, aşırı zor Almanya'da. Yani umarım Almanya'nın region guess'ini kolaylaştırmak için birçok meta bulunur herhalde. Zaten bulunmaya başladı birkaç tane.
Christmas Island.
E, aynen Christmas Island arabası.
<laughs> Bir videoda bahsetmiştim.
E,
Buraya kartlar kısmına da koyarım onu ben. Oradan da izleyebilirsiniz.
aynen.
Ee, işte e, Region Gezi çözmek çözersen zaten Almanya'yı çok yani çok puan kazandırır. Duels'te birebir de ya da iki ve ikide herhangi bir modda Almanya'yı Region Gezini yapabiliyorsan çok iyi olur.
Ben henüz bakma fırsatı bulmadım ama bazı ülkelerle karışacağına eminim yani. Avusturya, sürekli Avusturya tıklayan çok adam olacak.
Aynen.
İnşallah onlardan olmayız yani.
Yani mimarisi, mimari taktikleri falan çıkmaya başladı zaten.
Mimari. Ondan sonra ben şeyleri fark ettim.
İspanya'da.
Mesela bolardlarda böyle garip garip şekiller var.
Evet yani renk renk bollard değişiyor.
Yani bir Almanya rehberi.
Yani bakacağız zamanda.
Yani üzerine çalışacak yeni bir şey geldi. Oyuna de, dev bir güncelleme geldi gibi düşünebilirsiniz. Bununla ilgili video zaten gelecek. Neden daha önce yoktu? Şu anda neden var? Hepsiyle ilgili bilgiler gelecek yani.
Bu arada İtalya'daymışız, yanlış yaptım.
Aynen. Onu ben görmedim. Success gibi.
altı, altı yüz yetmiş beş.
S S altı yüz yetmiş beş mi?
Altı, aynen S S altı yüz yetmiş beşteyiz.
Onlar da bulması zor. S R'li.
Vallahi küçük yollar. altı yüz yetmiş beş buldum, basıyorum.
Tamam.
Tam yolun üstünde değilim ama benim olduğum yere girmeyebilir.
Küçük bir yol. Aa, burada şey vardı. Ben hatırlıyorum. Şurada bir tane e, Metano yazan yer vardı. Onun içindeydik herhalde. Bence buradayızdır o zaman. beş K atmış olabilirim ben şu anda, öyle hissettim.
Bakacağız. Aynen.
Alakası.
Onlar da bulmuş ya
Diğer başka bir şeymiş. Benzinlikmiş ama yine altmış sekiz vurduk.
galiba. Tayland falan olabilir.
Hmm, anten de yok. Kamboçya benim aklıma geldi. Sen hangi yöne gittin? Ben güneye doğru gittim.
Ben de aynen ben de güneye <laughs> doğru gidiyorum.
Dur o zaman ben başa döneyim, öbür tarafa döneceğim.
Ya Tayland'dır diye yani hareket etmeyi pek sevmiyorum ben zaten.
Güneşe de bakayım da. Kuzeydeyiz ya. Ya hareket etmeyi aslında seviye ne kadar arttıkça oyuncular o kadar az hareket etmeye çalışıyor. Çünkü artık bazen ağaçlar vesaire bile yani çoğu şey senin için bir ipucu oluyor.
Aynen.
Bu arada ben bir tane yazı buldum da Tayland alfabesine benziyor ya.
Ben Tayland basıyorum o zaman.
Tayland tamam.
Ben basıyorum.
Tamam, ben de Tayland yapacağım. E, şey yapabiliriz.
Kötü bir region gezi oldu ya. Şuralar falan olabilir. Neyse sen tut orada.
Bence ya, ya buralar ya buralar da o yüzden ben biraz daha şurası daha safety geldi.
Yok ya. Ben şuraya biraz riske etmeyeyim.
Tamam, şöyle tahmin yapacağım. Ve beş <laughs> Bakalım yenmeye yetecek mi?
Helal be. <laughs>
Ve yetti.
Yetti yetti.
<laughs> Bir tane daha atalım mı? İnşallah bunlar gelir ya yine. Son bir oyun daha atalım bakalım. Turnuvadan bahsetmiştik. Turnuva, bundan sonraki turnuvalar nasıl olacak sence? Yakın zamanda bir tane daha düzenlemeyi düşünüyoruz. Hatta
Vallahi inşallah yani güzel olur. Geçen turnuva biraz bayağı bir hatta biraz değil bayağı bir uzun sürdü. Herkes biraz yoruldu orada.
beş buçuk saat.
Aynen. Herkes yoruldu orada. Şimdi yeni turnuva biraz daha yeni formatla biraz daha kısa sürer diye düşünüyorum.
Umarım onu ayarlamaya çalışacağız.
İnşallah.
Yani normalde olacak bir şey değil o şekilde. Bu arada ben bir adres falan buldum.
Yani
Bu tuktuklar sanki kuzey tuktuğu gibi. E, Mabilo Kalibo Aklan diye bir yer yazı buldum da bu muhtemelen bir yer ismi değil. Böyle daha çok şey gibi.
Fidel Castillo, Castillo Memorial School.
Ha. Ha, ben ben de gördüm onu ama yani sen kuzey bas istersen ben de ortaya falan basayım.
Şey, Filipinler'de tuktukların çatılarının boyları bayağı bir ayırt edici özellik olabiliyor. Onlara denk geldikçe bahsetmeye çalışıyorum. Bazen en güneyde de denk geliyor. Şu şuralarda falan o, o tuktukta denk geliyoruz ama genelde kuzey tuktuğu diyebiliriz. Çatıların boylarının farklı olduğu. Bakalım rakibimiz ne diyecek.
Ben de Cebu basayım.
Hangi ülkeli olduklarını da göremedim bu arada. Sen bakabildin mi? Tam ortası çıktım.
Yok, tam ortası. Yani diğer adam ha şey diğer adam Uganda gitmiş.
O herhalde.
İyi.
İyi tamam rakip.
İlginç. İlginç bir tahmin.
İlginç bir tahmin.
<laughs> Burası yok oldu değil.
Hollanda falan herhalde. Danimarka mı?
Aynen. Galiba öyle. Da Danimarka olması lazım ya da İsveç olması lazım.
Nielsen diyor. Yakın bir yer olsa bir gerek birbirine en azından. Sarı plakalar var ya, bayağı bir Danimarka.
Aslen. Aynen Danimarka olması lazım.
Faaborg.
Assens nerede bilmiyorum. Oradaymış. Assens yani pek bulunabilir ama yani zaman geri dönebilir.
Ne gerek var Danimarka? Rakibin İsveç tahmini. Bakalım Şili falan mı ne bu?
Aynen Şili galiba. Ben de öyle düşündüm.
Ortadaki beyaz çizgiler.
Yani direğe bakarsak
Şili polumuz da var şurada. Hemen göstereyim şöyle.
o, güneyde dağlar bayağı büyük. O yüzden yine Santiago'ya basmak istiyorum ama yani biraz daha aşağısı da olabilir.
Hı. Daha sanki şey gibi, yeşillik gibi ama Santiago'da da böyle yerler oluyor ya.
Kuzey de olabilir. Ama aynen.
Neden olmasın Santiago. Bence sen Santiago git. Ben de o sırada bir tane taksi bulayım. Belki taksi denk gelir.
Bir şey olmaz ya, fazla puan kaybetmeyiz. Umarım. <laughs>
Temuco. Ben de Temuco gideyim madem. Ya da Los Angeles gideyim.
Olabilir.
Anısı var. Ve Şili beş K'mızla.
Santiago'nun
Rakipler nereye gitmiş? Rakipler resmen Allah'tan az önce <laughs> Allah'tan az önce iki tane şampiyonun olduğu maçı oynadık, yoksa oyunlar çok rahat geçecekti.
kalite anında,
Galler.
kalite anında düştü bu arada. <laughs> Yani İngiltere Birleşik Krallık.
Bu çitler falan. Bilmiyorum yani, Galler olmayabilir. Daha yukarısı da olabilir. Daha ortada olabilir. Ben böyle gideceğim ya.
Hemen flat, flat yere basayım. Yani tam orası da flat herhalde.
Rakip herhalde İngiliz falan herhalde. Başka türlü bu tahmin. Filipinler mi?
Yok, bir bakalım.
Butan.
Aynen Butan bu taşlar.
Yol taşları şurada göstereceğim hemen size.
Yani bayağı bir dağlık.
Hmm, burada yol taşlarının üzerinde bazen yer ismi yazıyor. Ne diyor? S L bir yazıyor.
Bu adamlar bas.
Ben de şöyle Thimphu civarına gideyim.
Butan'da klasik hedge yapalım.
Yol numarası falan da hiçbir şey yazmıyor zaten. Thimphu'nun hemen dibindeymiş. Rakip de Butan'ı anladı. Rakibin oyunculuk bir anda yükseldi yalnız. Şili'de Meksika gitmişlerdi.
Aynen.
Butan'ı kaçırmadılar.
Danimarka olması lazım.
Evet evet.
Hı, aynen.
Yer olarak şurada bir tabela bulmaya çalışıyorum ama bir şey bulamadım. Din Bil Partner diyor. Bence yine ikili ayrılalım.
Olur.
Öyle.
Yani bir, bir basayım.
iki çarpı iki buçuk zaten kayıp olmaz diye tahmin ediyorum. Kopenhag'ın ortası çıkmış. Bu sefer de tıklamadık ya.
Kopenhag
Adamlar Goldelo.
oldu. Bu İsveç olması lazım. Yani hem Gen iki hem Gen, hem Gen dört.
Hem de beş. bir, iki, üç, dört, beş tane şey var. Finlandiya'dayız.
Ha, aynen. Tamam, ben de şey tabela buldum zaten.
Ha, sokak tabelası. Bu e, İsveç'teki şeyler falan. Onlara hakim misin?
İsveç'teki
Finlandiya'daki, İsveç'teki otobüs duraklarının tasarımlarına falan.
valla aynen. Şey İsveç'te bir iki tane otobüs durağı biliyorum. Fazla öğrenmeye kalkmadım da.
Birazcık şey mi oluyor?
Yani, yani biraz hayır over değil de yani biraz zor hatırlamak.
Over.
Gerçeği söyleyeyim.
Bazı şeyler gerçekten zor akılda kalıyor ya.
Ee, aynen. Burada Endonezya'da olmaları lazım.
Hati Hati Hakungan falan yazıyor.
Çatılara bakarsak Java ya da Sumatra diyeceğim.
Bence bu, bu palm, palmiyelerle sanki Kuzey Sumatra bana mantıklı geldi. Şöyle kuzey diyorum.
Kuzey Sumatra ben e, South Sumatra falan aynen.
Güney Sumatra.
Güney Sumatra.
Jambi Mombi.
Kollara bakarsak yine South Sumatra'yı andırıyor.
Bir tane yazı buldum. Lempung mu yazıyor? Aa, Lampung yazıyormuş. Tamam. Lempung.
Lampung yazıyorsa tamamdır.
Desa Lubuk Seboruk Kec yazıyor.
Hemen de güvenlik için Java atayım sen. Bulduysan problem yoktur zaten.
Aynen, tıkla sen. Ben de o sırada bu yazı, yazan şeyi aramaya çalışayım. Böyle tıkladım.
Yok onlar kapı batenler falandır zaten.
Hemen üstündeymiş. Aynen, çok küçük yerler.
Aynen. Ve Güney Sumatra'ymış dedim.
Beğenmeye yetti.
Goller andırıyor diye.
Eşlik ettiğin için teşekkür ederim. İki farklı ülkeden oyuncuymuş bunlar da. Bu bayrak ne sarılı olan?
Aynen.
Bir tane ada bayrağı herhalde.
E, aynen Niue bayrağı. O- Okyanusya'da küçük bir yani, <laughs> aynen küçük bir ülke.
Çok küçük bir ada değil mi?
Yani ülke de değil, Birleşik Krallık tarafından.
Böyle küçük bir liman gibi bir şey var böyle. Sadece plajdan oluşuyor.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sarp'ı ağırlamış olduk. Bundan sonra Türkiye'deki iyi oyuncuları sizlerle tanıştırmak istiyorum. Onların da kanalında yer almasını istiyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.